Merhaba. Beni tanımayan ben kısaca bir kendimi tanıtayım. Benim adım Ebru. Almanya'da yaşıyorum ve alternatif tıp öğrencisiyim. 13 aydan beri bu SMA'lı bebeklerimize yardım etmeye çalışıyorum tıp konusunda, sağlık konusunda. Çünkü sürekli bir olayı görüyorum. Çocuklar iyi beslenmiyor. Çocuklara az mama veriliyor. Çocuklara takviye yapılmıyor. Bunların hepsi niye önemli? Çünkü malnutrisyon dediğimiz olay, çocuk iyi beslenmediği zaman çok büyük zarar görüyor. Bir anne bir baba olarak yardım ediyorum diyorsunuz ama etmiyorsunuz. Bir çocuk yaşına göre mamasını tam almasını lazım. Maalesef bu çocuklar sağlıklı olamıyorlar. Çünkü niye? Tamam, hastalıkları var ama ondan hariç fazla beslenemiyorlar. Yeteri kadar mama alamıyorlar. Mama alamadıkları zaman mineral, elektrolit, vitaminler alamıyorlar. Bunlar çok önemli çünkü sadece bir mama, bir süt, bir kalsiyum yeterli değil. Biz bir arabaya sadece benzini koyduğumuz zaman suyunu, havasını, yağını koymadığımız zaman araba gider mi? Bir müddet gider. Ondan sonra araba bozulur. İşte bizim insan bünyemiz makine gibidir. Hepsine bakmamız lazım. Sadece işte havası değil, maması da çok önemli. Maalesef Türkiye'de bu çocuklar hazır mama alıyorlar. Amerika ve Almanya'da çocuklar özel mama veriliyor bu çocuklara. Türkiye'de bu lüksümüz yok. Infantrini, Fortini vesaire vesaire mamalar var. Hepsi iyi mi? Bazıları iyi, bazıları kötü diyebilirim. Çocuklar yeteri kadar beslenemiyorlar. Çocuklar zayıf düşüyorlar. Çocuklar halsiz düşüyorlar. Bağışıklık sistemleri sıfır oluyor çoğu çocuklarda. Çünkü sürekli antibiyotik alıyorlar. Antibiyotik mükemmel bir şey. Vücuttaki bütün bakteriyi öldürüyor. Ama bakteriyi öldürdüğü gibi de vitamin, elektrolit, mineralleri de öldürüyor. Kötü tarafı bu. Bir çocuk antibiyotik aldıktan sonra bağışıklık sistemi sıfıra iniyor. Çocuklar hastaneye giriyor, iyileşiyorlar. Eve geldikleri zaman az müddet sonra ateşleniyorlar, tekrardan enfeksiyon geçiriyorlar. Niye? Çünkü bağışıklık sistemleri sıfır.
Bunun yüzünden mamaları çok önemli. Antibiyotikten sonra vitamin bir kur halinde verilmesi lazım ve yeteri kadar mama verilmesi lazım. Az mama vererek bu çocuklara çok büyük bir zarar veriyorsunuz. Ha, kriter. 2 yaşında 13,5 kilogram kriter ediyorsunuz şimdi.